Selam. Herkese yeni bir videoyla tekrardan merhaba. Ben Esra. Bugün sizinle birlikte farklı bir açılış yaptım ve birlikte makyaj yapacağız. Bugün Özgür'le üçüncü yıl dönümümüz on bir sıfır dokuz iki bin yirmi üç ve birlikte makyaj yapıp sizinle hazırlanmak istedim. Bir tık böyle farklı bir mak-, e, video olur. Masayı da çok elleyip sizi sallamamam gerekiyor. Bir yandan Instagram'a çekiyorum, bir yandan size çekiyorum. Instagram'a atar mıyım bilmiyorum ama zaten sizinle hep birlikteyiz. Oturma odasındayım. En rahat burada yap-, yapacağım için buraya geldim. Daha kamera tripod almadığım için zorluklar çekiyorum. O yüzden de en rahat burada yapacağım. Fırçalarımı ayarladım. Makyaj malzemelerimi ayarladım. Çok şık bir yere gitmeyeceğiz. Ama yine de sizinle birlikte video çekip bu özel anımı paylaşmak istedim. Sıradan bir Esra makyajı olacak. Abartılı olmayacak. Ama güzel olur diye umuyorum. Ee, güneş kremimi ve nemlendiricimi sürdüm. Bayağı da konuşamıyorum, o kadar açım ki. Bir göz altıma serum süreceğim. Bir yandan da telefona bakacağım. Ve aynı zamanda da aynam yok. Size bakarak yapıyorum. Cilt bakımımı yaptım. Dün akşam maskemi vesaire yapmıştım. Şimdi de peelingimi ve nemlendiricilerimi, toniğimi vesaire yaptım. Şöyle. İlk defa Instagram'a da böyle bir video çekiyorum. Umarım güzel olur. Her aşamada çok konuşmak istemiyorum. Sonra editlemem çok <laughs> zor oluyor. O yüzden elimden geldiğince böyle kısa kısa konuşup bu kısımları atlamak istiyorum. Gözüme de güneş kremi kaçtı. Bildiğiniz gibi ilk hangisini yapsam ilk gözü yapalım. Şöyle. O kadar göremiyorum ki gidip ayna alsam iyi olacak. Ayna alıp hemen geliyorum. Şöyle aynamı aldım. Aynı zamanda <laughs> alttan da göreceksiniz. Geç kaldım. Yani şu an saati bile tam bilmiyorum. Özgür her an gelebilir. Allah'tan makyajım uzun süren bir makyaj değil. Pudra geçiyorum. Ve direkt kaşlar. Aslında ilk kaşlarımı yapıyordum ama unuttum. Şöyle açalım kaşlarımızı.
Sonra şöyle Flormar'ın her zamanki. Aslında bu normal far. Ben kaşlarım için kullanıyorum. Zaten tüm kaşımı boyamadığım için benim işimi görüyor. Sadece şu boşluklarım. Ve şöyle N Y X'in kaş jelini kullanıyorum. Çıkarmamışım. Şu an fırça kutusunun üstündesiniz. O yüzden almayacağım. Hafif bir far şurama geçiyorum. Ben bunları çok stoklu aldım. Bittiği gibi değiştirmek istiyorum. Sıkıldım çünkü. Çok memnunum aslında ama sıkıldım. E, göz altlarımı kapatıyorum. Tabii ki seviyorum. Cildimde sadece şu kısmım bozuk. Oraya da sürüyorum. Ve buradaki kızarıklıklar için sürüyorum. En sevdiğim kapatıcı fırçam. Kodu silinmiş ama Nascita'nın. Zaten bilgi olsun. Kapatamadım. Biraz kalsın bakalım orada. Ve bolca allık. Yanımda iki tane rimelim var. Şöyle biri Essence'ın, biri de Sephora'nın. Bu daha ince uçlu olduğu için alt kirpiklerime kullanacağım. Bu da üst kirpiklerime kullanacağım. Çok seviyorum bu rimeli. Hem uygun fiyatlı hem de akmıyor hem de tam benim kirpiklerime göre seviyorum. Tel tel ayırıyor.
Aklımda iki kombin var. Biri şık, biri daha spor. Ama canım sporu giymek istiyor. İtiraf ediyorum. Şık olanı giymek istemiyorum. Ama ne yaparım hiç bilmiyorum. Her an kendime bir sürpriz yapabilirim. Biraz bulaştırdım. Rimeller kurusun. Ondan sonra sileceğim. Öyle daha güzel çıkıyor, kolay çıkıyor. Siz de bunu unutmayın, deneyin. Hemen silerseniz daha kurumadığı için komple her yere yayılıyor. Kaleme geçmiyoruz. Ben şu an panik yaptığım için bir tık aklımı veremiyorum aslında makyaja. Zaten çok iyi makyaj yap. Aslında yapmak istediğimde güzel makyaj yapıyorum. Bunu biliyorum ama makyaj yapmayı ve makyajlı olmayı sevmediğim için böyle oturayım aheste aheste makyaj yapayım işte veya makyaj malzemesi alışverişi yapayım durumuna, aman sallamayayım size, girmiyorum. Eskiden çok daha güzel makyajlar yapıyordum çünkü seviyordum ama şu an hiç yok yani. Umarım beğenmişsinizdir. Burada nasıl duruyor hiç bilmiyorum. Bu makyaj, sizinle birlikte makyaj yapma işini geliştirmemiz gerekiyor. Farkındayım ama ben de panik hali oluyor bir şey yapmaya başladığımda. O yüzden böyle elim ayağıma dolaşıyor. Normalde çok daha sakinimdir ve çok titrerim. Bizde genetiktir. Böyle sizinle yapınca hepten titremeye başlıyorum ama oldu gibi. Bakalım şimdi bir ütü yapalım. Ne giyeceğime karar vereyim, hangisini giyeceğime. Sonra ütümüzü yapalım. Size kıyafetlerimi gösteririm. Sonra hazırlanmış halimi gösteririm. Bakalım nereye gideceğimiz de tam belli değil. Yani çok sürpriz değil. Nereye gideceğimizi ortak karar vermeye çalıştık. O beni bir yere götürecekti. Ben oraya gitmek istemedim. Çok yemeklerini sevmiyorum. Daha doğrusu yemekleri çok güzel de benim damak tadıma uygun değil. O yüzden farklı bir yere gitmek istedim. Bakalım. Aynı zamanda hediyeyi de merak ediyorum. Hediye işini de bilmiyorum. Ben ona hediyesini aldım. Hatta size gösterebilirim. Paketlemedim. Daha doğrusu paketli istedim. Paketli gelmedi. Ben size Özgür'ün hediyesini göstereyim. Ona verirken muhtemelen çekemem. Ay acaba ona verirken muhtemelen çekemem. İki işi aynı anda yapamıyorum ama size göstereyim. Zaten herkesin bildiği bir şey. Hediye aldım. Hemen geliyorum. Şöyle New Balance'ın beş yüz otuz modelini aldım. Aslında kendime istiyordum ama kocamı daha çok sevdiğim için kocama aldım. Buradan kocama sevgiler. Stone'u da zaten çok zor buldum. Kendime bulamadım. Ona buldum. Ona aldım. Bakalım ileride kendimize de alırız diyeceğim. Kış geldi. Bakalım.
Şu sivilcem, az sivilcem. Aslında sivilce kurutucuyu aldık. Çoğu sivilcemi kuruttu ama onu kurutmadı. Çünkü başı olmadığı için. Mecbur o benimle takılıyor. Mutlu benimle yani. Ne yapsın? Gidemiyor. Hadi şimdi ütüye geçiyoruz. Hazırım. Ve tabii ki de böyle gösterebilir miyim kocamanız? Şöyle koyacağım. Çiçeklerim de hazır. Bayağı büyüyüz. O yüzden çok çekemiyorum. Özgür'ü de rahatsız etmemek için arkaya koyacağım ama çok tatlı güllerim var. Teşekkür ederim aşkım. Sen de çok yakışıklı oldun ama şu an seni çekemiyorum ya da çekiyorum. Yetişmeye çalıştığı için çok bize odaklanamıyor. Makyajım. Birkaç fotoğraf, video çektik bakalım. Umarım güzel olmuştur ve Instagram'a atabilirim. Üf, arkaya müzik koyayım mı?
Yiyebilir miyim? Çok acıktım.
<laughs> Hayır tabii ki de asla alışık olmadığım bir şeyin içinde buldum kendime. Çiçeği. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Çiçeğim de çok güzeldi. Bu masada tek bir gül var, o da benim diye umuyorum. Öyle midir hocam?
Tabii ki, tabii ki.
Sen de beni çeker misin?
Çekerim.
Tamam, ben senden daha çok açım.
Hi guys.
Nasıl gidiyorum? Hep bunu söyleyemezsin. Çok açız ve peçeteleri yiyebilirim.
Mük.
O kadar açım. Çok güzel. Teşekkür ederim her şey için.
Ne demek?
Yüzüme kapatmadan susayım en iyisi.
<laughs> Tamam.
Tamam, aldım ben de.
Hadi bay.
Tamam. Şöyle karışık ızgaram geldi. Çok iyi duruyor. Aşkım seninle geldi. Sana patates yeter zaten. Özgür'ü beklemedeyiz. Mezelerimiz geldi. Humusu biliyorum. Tavuk salatası, şakşuka, mantarlı bir salata, kabaklı cevizli bir meze ve patlıcanlı. Bu börülce miydi neydi? Unuttum bu fasulyenin adını. İkisi de çok lezzetli. Daha ikisini tadabildim. Devam edeceğim. Çok açım ve patates de çok iyi. Küşlemenin tadına bakmak ister misin? Yemekler bitti. Bir ruj tazeleme. Özgür de bir kayboldu.
Şimdi bir tatlı söyledim. Şöyle ekmek kadayıfı dondurmalı. Umarım Özgür gelmeden bitirmem. Şu yöresel damak tadımızı ne zaman değiştireceğiz acaba? Çok iyi. Bu arada biz Kadim'deyiz. Bursa Kadim Restoran. Çok fazla menüde çeşit var. İlk defa geldim ve tavsiye ediyorum. Kahvaltısı da çok güzel duruyor. Kahvaltıya da gelmek lazım. Bu süs işleri hiç bizlik değil. Hatta Özgür üçüncü yılımız ilk defa yapmış, şaşırdım. Bir tık cringe geliyor ama ne yapalım, çocuğun içinden <laughs> gelmiş. Şey dedim, morali bozulmasın diye YouTube çekiyorum ya, iyi oldu falan dedim. Ama değişiklik oldu bize de, ama dedim yani bir daha önümüzdeki seneler böyle bir şeye gerek yok. Ben de size atıyorum. Biraz da siz cringe olun. Neyse. Özgür'ü beklerken biraz sizinle sohbet edeyim. Çayım da gelmedi. Ben çaysız diş içeyim. Tekrar ben size çiçeğimle fotoğraf çekindim, onu göstereyim. Instagram'dan takip ederseniz görebilirsiniz. Bu şey oldu, Instagram'dan takip etmeyenlere özel servis hizmeti. Ama siz yine de takip edin lütfen. Bir yerlere eklemiş olurum muhtemelen. Nereye olur? Nereye? Buraya koyuyorum. Tam onun için bir alan. Hala Özgür gelmedi. Ve tatlıyı bitirmemek için zor duruyorum. Hediyemi de vermedi. Neredesin? Tatlıyı bitirmemek için zor durdum.
İkram mı? Sen mi söyledin?
Tabii ki de ben söyledim.
Yapma be.
<laughs> Ya Özgür ya. Şu videolarda neden böyle şeyler söylüyorsun?
Sevindim ikram diye.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Şey, ben böyle güzel çıkayım diye çabalıyorum. Kamera açılınca Özgür tam tersi. Tüm cringe'likleri yapıyor.
Neyleri?
Cringe hareketleri.
Pirinç mi?
Dalga mı geçiyorsun?
Ne hareketleri?
Cringe. Sen İngilizce bilen çocuksun ya, asıl benim.
Ha. Cringe.
Asıl.
Cringe? Bilemedim cringe.
Gel, dalga mı geçiyorsun? Açıklama yap, yapayım mı ona göre? Ay çok iyi.
<laughs> Hazırsan bu.
<laughs> Hazırım tabii ki de.
Hadi bakalım hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
İnşallah Rolex kutularım da olur abi.
İnşallah.
Wow. Çok beğendim. Teşekkür ederim aşkım.
Çaylar kesmiyor. Bana sırf dem lazım.
O ne demek? Yine bir dizi repliğinde mi gördün?
Sırf dem.
<laughs> Ben sizi güncellemesini unuttum. Şimdi nargile içmeye nereye geldik? Minti. Özlüce'de Minti'ye mi geldik? Evet. Biliyorsunuz ki Özgür bir nargile bağımlısı. O yüzden bir nargile içip öyle İnegöl'e dönmek istedik. Buranın da nargilesini merak ediyormuş sevgili kocam. Kahvelerimizi içtik. İyi oldu bana da. Umarım burada bir telif yemem. Burasının içerisinde çok beğendim. Size bir çekerim. Aynı zamanda size ufak bir tavsiye de olur. Hava da şansımıza çok güzel. Zaten evlenirken de iyi ki Eylül'de yapmışız demiştik. Gerçekten iyi ki Eylül'de yapmışız ve bu serinlikte yıl dönümlerimizi kutluyoruz. Bunu da alabilir miyim? İki gün sonrasından merhaba. Artık çiçeğimi suya koymam gerekiyordu. Asla fırsat bulup düşünün ki çiçeği suya bile koyamadım. Eve geldim ve hızlıca şöyle artık lütfen güllerim soğumadan bir suya koyalım. Bakalım ne kadar dayanacak. Şöyle üç tane vazo ayarladım. Büyüklü küçüklü. Hatta şu ikisine yapayım. Bolca su koyuyorum. Evet, geldim. Elimde Domestos'ta bir on dakikadır çiçeği ayıklamaya <laughs> çalışıyorum. Şöyle birinci e, formülümüz mü diyeyim? Hilemiz mi diyeyim? Şöyle suyun içine Domestos koyunca çiçekler daha çok dayanıyormuş. Bizim de şu an buna çok ihtiyacımız var. Çünkü bayağıdır çiçeklerimi susuz bırakıyorum. Gülüm ve şöyle birkaç demet, bunu da yanlış bilmiyorsam okaliptüsüm var. Şöyle küçük vazoma onları koymak istiyorum. Diğer mor çiçekleri koymadım. Çünkü onlar çok güzel kokmamaya başlamış. Ona yakın bir yere koyabilirim. Şöyle koyayım. Yine açılı olacak şekilde şöyle keserseniz daha iyi olduğu söyleniyor artık. Formülü nedir bilmiyorum. Ben biraz daha kısaltmak istiyorum. Çok uzun olmasın.
Hello. Yani bu kapanışı üçüncüye çekiyorum ve umarım bu sefer sesimi alır. Yani bu kayıtları izlememiş olsaydım ve edit yaparken görseydim çok üzülürdüm, çok sinirlenirdim. Bir deneyelim bakalım olacak mı, sesimizi alacak mı? Giderek büyüyen güzel bir aile olduk ve İnşallah Özgür'le <laughs> uzun yıllarımız birlikte olur ve sizinle bu anlarımı hep paylaşır, hep çekerim. Bunu böyle sadece evlilik yıl dönümü olarak paylaşmak istiyorum. Böyle bize de güzel bir anı olsun istiyorum. Bakalım bitmiş halini ben de çok merak ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Instagram'da takip edebilirsiniz. Orada da çok güncel şeyler paylaşıyorum ve artık orada da ekstra mesai harcıyorum. İçerik üretmeye çalışıyorum. Beğenir misiniz, görüyor musunuz? Takip edebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Aynı zamanda haftada bir olarak, cumartesi günleri olarak video paylaşmayı düşünüyorum. Hatta siz gördüğünüzde paylaşmış olurum. Haftada bir cumartesi günleri olarak video günlerimi değiştireceğim. Haftada iki çok güzel oluyordu ama yeni hayatımda güncel şeyler olmadığı için sizi sıkmak istemiyorum. Bir ideal diye düşünüyorum. Siz de yorumlarda fikrinizi belirtebilirsiniz. Tabii ki size göre şekilleneceğim ve ne derseniz ona göre arttırabiliriz. Lütfen yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.